Abdülkadir Selvi. Cumhurbaşkanı adaylığında İYİ Parti'de değişiklik var. Millet İttifakı liderleri yarın sistem konusunu görüşmek üzere bir araya gelecekler. Ama bu görüşmeler Cumhurbaşkanı adaylığı konusundaki zemini de hazırlayacak. Çünkü kimin Cumhurbaşkanı adayı olacağı konusu muhalefetin en ciddi sınavına dönüşmüş durumda. Cumhurbaşkanı adayını Millet İttifakı ortakları belirleyecek ancak ittifakın iki büyük partisi olarak C H P ve İYİ Parti'nin belirleyici bir rolü olacağı kesin. Her ne kadar ittifak ortağı partilerin eşit olarak temsil edileceği söylense de yüzde otuz beşi temsil eden C H P artı İYİ Parti ile yüzde bir bile olamayan partilerin ağırlığının aynı olması beklenmiyor. Siyasetin de bir matematiği var. Ama bu denge nasıl sağlanacak? İşte orası yüz puanlık uzmanlık sorusu. Altı liderin buluşması öncesinde Kılıçdaroğlu Akşener'i ziyaret etti. Böylece masaya oturmadan iki lider diğer ortaklara güç birliği mesajı verdiler. İYİ Parti'nin eğilimi değişti. Liderlerin buluşması öncesinde İYİ Parti kulislerine kulak kabarttım. Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda İYİ Parti'de eğilimin değişmeye başladığı dikkatimi çekti. Akşener'in İmamoğlu'nu ikinci Fatih ilan etmesi nedeniyle genel kanı Akşener'in İmamoğlu'nu desteklediği yönündeydi. Ben de bu eğilimin çok güçlü olduğunu görüyordum. Kılıçdaroğlu'yla seçimlerin kazanılamayacağı kanaate hakimdi, o nedenle seçilecek aday formülünü öne atmışlardı. Ancak Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı konusundaki ısrarlı tutumu nedeniyle İYİ Parti'nin tavrını esnettiği dikkatimi çekti. Özellikle de Kılıçdaroğlu'nun erken seçim olsun ve Erdoğan karşıma çıksın, onu sandıkta göndereyim çıkışından sonra İYİ Parti'de Cumhurbaşkanı adayının kim olacağı C H P'nin sorunu eğilimi ortaya çıktı. İYİ Parti faturayı ödemek istemiyor. Meral Akşener Başbakanlığa talip olduğunu açıkladığı için Cumhurbaşkanı adayını belirlemek C H P'nin işi, seçilemezse bedeli C H P öder yaklaşımının esas olduğu görülüyor. Bir de İYİ Parti iki bin yirmi üç seçimlerine giderken Cumhurbaşkanı adaylığında üzerinde kriz çıkaran bir parti olmak istemiyor. Tam aksine biz her türlü fedakarlığı yaptık ama sonuç ortada demeyi tercih ediyor. Bunda seçim kaybedilirse biz her türlü fedakarlığı yaptık, Meral Akşener Cumhurbaşkanlığına talip olmadığını açıkladı, Cumhurbaşkanı adaylığını kriz haline dönüştürmedik, C H P'nin Cumhurbaşkanı adayını destekledik. Biz üzerimize düşeni fazlasıyla yaptık ama Kılıçdaroğlu'nun hırsı yüzünden seçim kaybedildi. O nedenle bunun faturasını da C H P ödemeli stratejisini izliyor. iki bin yirmi üçte bir başarısızlık yaşanırsa İYİ Parti şimdiden onun faturasını ödemeyeceğini ilan ediyor. İttifakın üç fonksiyonu.
bir. Barajı aşma sorunu olan partilere baraja takılmama imkanı sunuyor. iki. Cumhurbaşkanı adayı belediye başkan adayı olan kişilere avantaj sağlıyor. üç. Artık oylar değerlendiriliyor. iki bin on sekiz seçimlerinde Millet İttifakı sayesinde C H P artı otuz iki milletvekili çıkardı. İYİ Parti ise barajın altında kalmasına rağmen meclise girdi ve altı milletvekili daha fazla çıkardı. İYİ Parti ve C H P cephesi. iki bin yirmi üç seçimlerine giderken bir İYİ Parti'nin baraj sorunu yok. Ayrıca barajın yüzde yediye düşürülecek olması dikkate alındığında baraj İYİ Parti için sorun olmaktan tamamen çıkıyor. iki. İYİ Parti'nin Cumhurbaşkanı adayı yok, o nedenle Cumhurbaşkanı'nın seçilmesi için gerekli olan yüzde elli artı bire ihtiyacı yok, o nedenle eli rahat. üç. Saadet Partisi, Demokrat Parti, Deva ve Gelecek Partisi'nin ise baraj sorunu var, o nedenle ittifaka ihtiyaçları var. dört. Küçük partilerin kozu C H P'nin yüzde elli artı bire ihtiyacı olması. C H P'nin avantajı ise küçük partilerin baraj sorunu yaşaması. Bu dengeyi kuracak olansa Kılıçdaroğlu. Bir anlamda davul Kılıçdaroğlu'nun boynunda. Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda Akşener'in tavrı. Meral Akşener'in son dönemlerde Ekrem İmamoğlu konusundaki tavrını esnettiği, Cumhurbaşkanı adaylığı konusunu C H P'ye havale ettiği gözleniyor. İYİ Parti cephesinde şu yönde değerlendirmeler yapılıyor. Meral Hanım'ın hiçbir adayla ilgili ön kabulü yok. Ne İmamoğlu, ne Yavaş, ne de Kılıçdaroğlu olsun diye bir ısrar içinde değil. Kılıçdaroğlu'nun kendisi ya da önereceği isme itirazı olmaz. Kemal Bey İmamoğlu'nu mu, Yavaş'ı mı yoksa kendi ismini mi önerir ona bakarız deniliyor. İmamoğlu bitti demeden bitmez. Cumhurbaşkanı adaylığı konusu giderek netleşiyor. Kılıçdaroğlu'nun adaylığı konusu önce C H P'de netleşmeye başladı, İYİ Parti cephesinde ise olgunlaşıyor. Boşuna demiyorum Kılıçdaroğlu'nu hafife almayın diye. Yaptığı hamlelerle İmamoğlu'nu ringin dışına itmeye başladı. Ama Ekrem İmamoğlu bitti demeden bu maç bitmez. Sarı yelek gerek. Kılıçdaroğlu sonunda bunu da yaptı. Sivil itaatsizlik eylemi başlattı. Elektrik zamları geri alınana kadar faturaları ödemeyeceğini ilan etti. Cumhurbaşkanı adaylığına hazırlanan bir isim Kılıçdaroğlu. Ayrıca ana muhalefet partisi lideri demek iktidarın alternatifi demektir. C H P liderinin elektrik zamlarına tepki göstermesi anlaşılabilir bir şey. Hatta ana muhalefet olarak onun görevi. Ama faturaları ödemem demek nedir? Kılıçdaroğlu bu tavrıyla ancak marjinal örgütlerin yapacağı tarzda bir eyleme imza atmış gözüküyor. Bu gidişle kendisine Fransa'daki gibi bir sarı yelek almak gerekecek. Çünkü yakında sarı yeleği giyip sokaklara çıkarsa şaşırmam. Ama bir şeye üzülürüm, Cumhuriyeti kuran parti olmakla övünen C H P liderinin devlete yönelik provokatif bir eylem içine girmesine üzülürüm.
H D P'nin peşine takıldı. Kılıçdaroğlu, C H P'yi elektrik faturalarını protesto eylemleri yapmak üzere sokağa çıkın çağrısı yapan H D P'nin peşine takıldı. H D P'nin çağrısını buraya bırakıyor ve Kemal Bey bu işi bir kez daha düşünün diyorum. C H P'nin H D P'nin peşine takıldığı görüntüsü hiç hoş olmadı. ABDULKADİRSELVİ.
Hasan Öztürk. Kemal Bey tutarsızlığı neden tercih eder? Neden tutarlı olamıyorsunuz? Neden yapmadıklarınızı söyleyip duruyorsunuz? Neden bu milletin gözüne soka soka olmadığınız halde olmuş gibi yapıyorsunuz? Yoksa tıyniyetiniz mi böyle? Bir anlayabilsek. Gandhi Kemal Etro gömlekle halkla buluştu. yirmi iki Mayıs iki bin onda Ankara'da C H P'nin otuz üçüncü olağan kurultayı yapıldı. bin iki yüz elli delegeden bin yüz doksan yedisi oy kullandı. bin yüz seksen dokuz oy geçerli sayıldı. Kemal Kılıçdaroğlu geçerli oyların tamamını alarak C H P'nin yeni genel başkanı oldu. Ama on dört Mayıs iki bin onda evinde ziyaret ettiği Deniz Baykal'dan tam destek alamadığı için ben C H P Genel Başkanlığı'na aday değilim diyen Kemal Bey'di. İyi mi? yirmi iki Mayıs iki bin onda C H P kurultayında ayakkabılarıyla masanın üzerine çıkarak çılgınlar gibi alkışlayan merkez medyanın büyük gazetecilerinin desteğiyle Kemal Bey kürsüye yürüdü. Her adım attığında tribünlerden Gandhi Kemal sesleri yükseldi. Kravatsız olarak kürsüye gelen Kemal Kılıçdaroğlu daha sonra kurultaya neden kravatsız geldiniz diye sorulduğunda kendimi böyle daha halka yakın hissediyorum diye cevap verdi. Ama o gün giydiği Etro marka gömleğin halkın alamayacağı kadar pahalı olduğu ortaya çıktı. Kravat takmayarak kendisini halka yakın hisseden Kemal Bey, İtalyan marka pahalı gömlek giyiyor. İyi mi? Devlet adamı devlet kurumlarına ahır dedi. Kemal Bey uzun yıllardır devlet bürokrasisinde çalıştığı için sürekli devlet adamı olduğunu, devleti bildiğini anlatıyor. Aynı isim on altı Ekim iki bin yirmi bir günü bir video paylaştı. Etro gömlek giyerek halka kendisini daha yakın hisseden, devlet bürokrasisinden geldiği için devleti iyi tanıyan Kemal Bey o videosunda aynen şöyle bir ifade kullandı. Kurumları bir şahsın ve ailesinin ahırına dönüştürenler elbette ki hesap verecektir. Devlet adamı, devlet bürokratı devletin kurumlarına ahır dedi. İyi mi? Bir geceliği yüz bin T L olan otel odası faturasını ödedi, elektrik faturasını ödeyemeyecek. Uzun zamandır ekonomideki kötü gidişe fahiş fiyatlara vurgu yapan Kemal Bey, tuzu kuru zenginlerden söz ediyor. Tam da öyle bir ortamda otuz bir Ocak iki bin yirmi iki gecesi bir video paylaştı. Bu videoda trollerden bahsetti. Fakat video yayımlandıktan sonra bu iddialardan daha çok Kemal Bey'in video çektiği mekan tartışıldı. Etro gömlek giyip kravat takmayarak kendisini halka daha yakın hisseden C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun paylaştığı videodaki otel odasının gecelik fiyatının yüz bin lira olduğu ortaya çıktı.
Millet aç aç diye videolar paylaşan, millet açken zenginlik içinde yaşayanlar diye sağa sola söz söyleyen Sayın Genel Başkan, geceliği yüz bin lira olan Boğaz'daki bir otel odasından çıktı. İyi mi? İlginç olanı biz orasının yüz bin T L'lik bir otel odası olduğunu da C H P Gençlik Kolları'nın paylaştığı fotoğraftan öğrendik. İyi mi? Tutarsızlık üzerine inşa edilmiş bir siyasal hayat. Sayın Kılıçdaroğlu önceki akşam bir video daha paylaştı. O videoda da elektrik faturalarının şişkinliğinden bahsetti. Sonuç olarak da zamlar geri alınıncaya kadar elektrik faturamı ödemeyeceğim dedi. Bu videodaki başkaldırıyı bir sivil itaatsizlik örneği olarak düşünebiliriz. Tıpkı Gandhi'nin tuz eylemi gibi. Ama tutarlı olmak lazım, öyle değil mi? Gandhi Kemal sloganlarıyla iki bin onda genel başkanlığa yürürken kendimi halka daha yakın hissediyorum diyerek kravat takmadığınız gömleğin markası Etro olursa tutarsızlığın ortaya çıkar. Yine siz bir gecelik otel odası faturası olarak yüz bin lirayı ödemeyi kabul edeceksiniz ama evinizin elektrik faturasını ödemeyeceksiniz. Bu da bir tutarsızlıktır. Sürekli ama sürekli yapmadıklarınızı söylüyorsunuz. Tam yeri geldi, küçük bir ayrıntıyı da hatırlatalım. Kemal Bey'in elektrik faturamı ödeyemiyorum dediği video paylaşımından önce H D P tüm teşkilatlarına bir yazıyla çağrıda bulundu. Çağrının özeti, elektrik zamlarını bahane ederek sokaklara çıkın. Acaba diyorum bir eşgüdüm mü var? Takip edip göreceğiz. Hasan Öztürk.